Değerli izleyicilerimiz, Portreler programımıza hoş geldiniz. Bu programlarımızda Bediüzzaman Hazretlerine Risale-i Nur'un telifi döneminde ve daha sonraki dönemlerde hizmet eden ağabeylerimizi tanımaya çalışıyoruz. Bugünkü tanımaya çalıştığımız Emin Çayırlı, yani Çaycı Emin ağabeyi tanımaya çalışacağız. Asıl ismi Yemen Bey'dir. Aşiret reisliğinden çaycılığa, nur hizmetine adanan bir ömür. Emin Bey, Şark yani Doğu aşiret beylerinden olup Bediüzzaman'a Kastamonu'da Mehmet Feyzi Efendi ile beraber önemli hizmetlerde bulunmuştur. Bediüzzaman'ın Kastamonu'daki ilk muhatabı ve ilk talebesidir. Asıl ismi Yumni'dir. Yemen Bey olarak bilinir ve Çaycı Emin lakabıyla meşhur olmuştur. Yemen Bey'in reisi olduğu Küresin aşireti İran taraflarındayken yaşanan bir gerginlikten sonra İran'dan ayrılarak Van'ın yakın köylerine yerleşmişlerdir. bin dokuz yüz yirmi beş Şubat ayındaki Şeyh Said olayından sonra aşiretin nüfuzundan yani gücünden endişe eden devlet tarafından aşiretin önemli şahısları ve bu arada da Yemen Bey batıya sürülmüştür. Kastamonu'ya sürülmüştür. Kastamonu'da ekonomik sıkıntı yaşarken kendisine e, Nasrullah Camii şadırvanında çaycılık ve kahvecilik e, önerilmiş ve bu mesleğe başlamıştır. Ve bin dokuz yüz otuz altı kırk üç yıllar arasında Kastamonu'da kaldığı sürede Bediüzzaman'ın Mehmet Feyzi Efendi ile yakın hizmetinde bulunmuş ve Risale-i Nur'un Kastamonu, Emirdağ lahikalarında ve Sikke-i Tasdik-i Gaybi eserlerinde e, Çaycı Emin ağabeyin ismi bol bol geçmektedir. Üstadın tabiriyle Isparta'daki Süleyman Rüştü Çakın'ın Kastamonu'daki aynı hizmeti gören Kastamonu Rüştüsü unvanını alır ve Bediüzzaman'ın Kastamonu'daki ziyaretçi trafiğini de Çaycı Emin ağabey yürütmüştür. bin dokuz yüz kırk üç yılında Üstad ile beraber Denizli hapsine girmiş ve dokuz ay mevkuf kalmış. Arkasından bin dokuz yüz kırk sekiz Afyon hapsinde de Risale-i Nur talebeleriyle beraber bulunmuştur. bin dokuz yüz ellideki Demokrat Parti'nin umumi af ilanından sonra sürgün cezası kalkınca memleketi Van'a dönmüş ve Risale-i Nur hizmetine Van'da devam etmiştir. Çaycı Emin ağabeyin Üstad Bediüzzaman'ın dilinden Kastamonu'daki hizmetine kısa bir bakış. Üstadımız yirmi altıncı lema on altıncı ricada bir zaman ihtiyarlık vaktinde Eskişehir hapsinden bir sene cezayı çık-, çekip çıktım. Beni Kastamonu'ya nefyettiler. Polis karakolunda iki üç ay misafir ettiler. Benim gibi sadık dostlarıyla görüşmekten sıkılan bir münzevi ve kıyafetinin tebdiline tahammül etmeyen bir adam böyle yerlerde ne kadar azap çeker anlaşılır. Üstadımız bu bölümde kıyafetin değişmediğini, yani Sarığını, cübbesini, o mahalli kıyafetlerini devam ettiğini Kastamonu'da bize haber veriyor. İşte ben bu meyusiyette, bu üzüntü halindeyken birden inayet Rabbaniye ihtiyarlığımın imdadına geldi. O karakoldaki komiser, polislerle beraber sadık dost hükmüne geçtiler. Hiçbir vakit şapkayı başıma koymayı ihtar etmedikleri gibi benim hizmetçilerim misillü istediğim zaman beni şehrin etrafında gezdiriyordular. Sonra karakolun karşısında Kastamonu'nun Medrese-i Nuriye'sine girdim. Nurların telifine başladım. Feyzi, Emin, Hilmi, Sadık, Nazif, Selahaddin gibi Nur'un kahraman şakirtleri, Nurların neşri, teksiri için o medreseye devam ettiler. Gençlikte eski talebelerimle geçirdiğim kıymettar müzakere-i ilmiyeyi daha parlak bir surette gösterdiler diyerek Kastamonu hayatından kısaca bize bilgi veriyor. Çaycı Emin ağabey bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said olayından sonra Kastamonu'ya sürüldüğünü ve orada Nasrullah Camii şadırvanında çaycılık yaptığını daha önce söylemiştik. bin dokuz yüz otuz altı yılı ilkbaharında, yani Nisan ayının sonlarında e, Çaycı Emin ağabey e, Nasrullah Camii şadırvanında yaşlı bir insan görüyor. Yani Bediüzzaman'ı. Bir bekçi doldurduğu destinin başında ona nezaret ediyordu. Kıyafeti bir hocayı andırıyordu. Sarıklı, cübbeli, fütursuz olarak Kastamonu'da bir Osmanlı Şeyhülislam'ı heybetiyle dolaşıyordu diyerek üstadlığı ilk gördüğü anı bize anlatıyor. Ve Çaycı Emin Bey üstadın yanına yaklaşarak sen nerelisin kurban diye soruyor. Bediüzzaman da beni takip ediyorlar, bana yaklaşma, sana zararım dokunur diyor. Bu hasbilik ve samimiyet Çaycı Emin Bey'in gönlünü tutuşturmaya yetiyor. Bu şahsı nasıl görebilirim diyerek araştırmaya başlıyor ve kendi ağzından şu şekilde ifade ediyor. Kendisini sordum soruşturdum. Çarşı polis karakolunda kalıyormuş. Ara sıra bir bekçi ve polisle birlikte Kastamonu kalesine çıkıyormuş. Bir gün bir polis gelip beni çağırdı. Polisle birlikte kaleye çıktık. Kendileri oradaydı. Polise dedi ki, kardeşim bu benim hemşehrimdir. Sen bir iki dakika bizden ayrıl, ben onunla biraz konuşacağım. Polis yanımızdan ayrılınca durumunu acı acı anlattı. Sıhhatinin iyi olmadığını, birkaç defa zehirlendiğini söyledi. Çay, şeker gibi ufak tefek alacaklarını bir vasıtayla kendisine ulaştırmamı istedi. Benim yanıma kimseyi bırakmıyorlar. Ben komisere söyleyeceğim, yatağımı birisine satacağım. Arada bir gelir bana hizmet edersin diyerek üstadımız Çaycı Emin ağabeyle ilk muhabbetini ve ilk ilişkisi bu şekilde başlıyor.
Çaycı Emin ağabey devamında diyor ki bana üç tane sarı altın verdi. Bunlar Harb-ı Umumi'den kaldı. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda malum üstadımız Doğu cephesinde Harb-ı Umumi'den kaldı. Uzun yıllar saklıyordum. Bunları yanına al, bozdurursun. Bana lazım olan şeyleri de bunlarla alırsın dedi. Ben de durumumun iyi olduğunu söyleyince katiyen karşılıksız bir şey kabul etmem dedi. Altınları alarak birisini çarşıda bozdurdum. Ertesi gün komiser beni çağırdı. Bu hoca efendi yatağını satmak istiyor. Sen bunun yatağını alır mısın dedi. Ben de alacağımı söyleyince sen bununla nereden tanışıyorsun dedi. Ben de hemşehrimdim, hemşehrimizdir, tanışırız dedim. Yatağı alacağımı söyleyince karakolun üst katına kaldığı yere çıktık. Yatağa baktım, yirmi beş lira yatağa fiyat biçtik. Yatağı tekrar kendisine kiraladım. Ne kadar yatarsa o kadar para verecekti. Bu vasıtayla her gün yatağın kirasını almak için karakola gidiyordum. İhtiyaçlarını da bu şekilde temin ediyordum. Sonra komiser beni çağırarak bana dedi ki bundan sonra sen Bediüzzaman'ın hizmetini göreceksin. Kimse sana karışmayacak. Sen istediğin zaman gelip yanına çıkabilirsin dedi. Bu şekilde Bediüzzaman'la karşılıklı hizmetimiz ve görüşmemiz başladı diyor Çaycı Emin ağabey. Ve devamında da havalar iyi olduğu günlerde beraber dağlara giderdik. Akşamları kitapları tasih ederdi, yani düzeltirdi. Her gün ikindiden sonra kapısı kilitlenirdi. Kastamonu'nun çok şiddetli bir kışı vardı. Bazı günler odasındaki yer tahtalarının arasına kırağı yağmış gibi olurdu diyerek üstadımızın Kastamonu'da kaldığı dönemi anlatıyor. Yine üstadımızın ibadet hayatıyla ilgili de Çaycı Emin ağabey e, dağa çıkıp giderken peşinde polisler ve bekçiler olurdu. Dağda oturur, ibadet eder, eserlerini yazar, tasih eder ve dönerdi diyor. Sabahları erkenden evine gidip sobasını yakardım. Yine böyle bir gün gitmiştim. Çok soğuk bir gündü. Farkına varmadan sabah ezanından bir iki saat önce gitmişim diyor. Seccadenin üzerinde ibadet ediyordu. Mum ışığında, seherin soğuğunda hazin bir sesle dua ediyor, için için yalvarıyordu. Ben heyecan içerisinde tam bir buçuk saat ayakta bekledim. Bu ulvi hali titreyerek, ürpererek seyrettim diyor. Nihayet ezan sesleri uzaktan gelmeye başladı. Ama o zamanki malum Türkçe ezan sesleri. Dönüp Bediüzzaman bana dönüp dedi ki Emin, sen çok büyük bir hata ettin. Kasem ederim, yani yemin ederim ki benim bir vaktim vardır. O vakitte melaike de gelse kat'i bir surette kabul etmem. Sen çok yanlış ettin. Bir daha böyle hareket etme. Bu kadar erken, erken gelme. Ezan okunmayınca gelme dedi. Efendim affet, kusura bakma dedim. Ay ışığı dolayısıyla vakti bilemedim. Erken gelmişim. Bir daha ezandan önce gelmem dedim.
Bu Yemen yerine Bediüzzaman'ın Emin diye hitap etmesi Yemen Bey'in çok hoşuna gidiyor. Artık bundan sonra Yemen Bey Emin Bey olmuştur. Çaycı Emin ağabey Bediüzzaman'ın e, Kastamonu'da birçok hallerine şahit olmuş bir ağabeyimizdir. Çünkü kendisiyle yakinen ilgilenmiştir. Özellikle Mekke'de bulunan Kutbu Azam'la Bediüzzaman'ın sohbetine de şahit olmuş birisidir. Kastamonu'daki bu önemli hizmetlerinden sonra bin dokuz yüz elli yılında Demokrat Parti'nin genel affı ile memleketi Van'a dönen Çaycı Emin Bey, aşiret üyeleri tarafından büyük şenliklerle karşılanır. Kendisine günlerce e, ziyafetler verilir. Fakat Çaycı Emin ağabey artık bir aşiret reisi değil, aynı zamanda insanların imanının kurtulması için gayret sarf eden bir nur talebesidir. Şark insanının bir şeyhe bağlamak duygularıyla beraber aşiret üyeleri Emin Bey'e bir manevi mürşit nazarıyla bakarlar. Bu vesileyle önce aşiret üyeleri arasında dersleri, Risale-i Nur derslerini başlatan Emin Bey, Emin ağabey daha sonra Van'daki ve civar illerdeki Risale-i Nur hizmetleriyle de ilgilenir. Rahatsızlığından dolayı Bediüzzaman'ı çok istemesine rağmen ziyaret edemez. Vanlı Selahattin Akil ağabeyin hatıralarında Bediüzzaman Hazretleri'nin ikinci ziyaretinde Isparta'da Bediüzzaman Selahattin Akil ağabeye Çaycı Emin ağabeyi soruyor. Ee, Selahattin Akil ağabey de diyor ki ben diyor Van'daki Risale-i talebelerini tanımıyordum. Döndüğüm zaman diyor Çaycı Emin ağabeyi buldum. Üstadın ona mesajını ilettim. Üstadımız diyor ki Çaycı Emin'e söyle İran'a gitmesin. Demek ki İran'a tekrar gitmesin, gitme niyeti varmış Çaycı Emin ağabeyin. Çaycı Emin ağabey bir süre düşünüyor. Daha sonra tamam diyor ve ömrünün sonuna kadar da Van'dan ayrılmıyor. Ve üstadla irtibatı e, şu şekilde devam ediyor Çaycı Emin ağabeyin. Mektuplaşıyorlar üstadımızla. Ve yine Emirdağ mektuplarında üstadımızın Çaycı Emin ağabeyin kendisine yazdığı bir mektubu şu şekilde ifade ediyor. Hem on beş seneden beri şehit olmuş işittiğim ve daima Ubeyd gibi şehit talebelerim içinde ona dua ettiğim, hem işaretül icazı hem onuncu sözü tab eden Molla Hamza hayatta Irak'ta olduğunu ve nurları aradığını memlekete giden kardeşimiz Emin'in mektubunda bir müjde tamamıyla yaramı tedavi etti. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükürler olsun dedim. Üstad Hazretleri bütün talebelerinin hal ve ahvalini soruyor, öğreniyor, onları takip ediyor. bin dokuz yüz altmış yedi yılına gelindiğinde Bediüzzaman çoktan vefat etmiş, Emin Bey de İstanbul'da ciddi bir ameliyat geçirmiştir.
Van'da düzenlenen ilk Bediüzzaman Mevlidinden sonra başta Selahattin Akgül olmak üzere tevkif edilip, tevkif edilen Nur talebelerini çocuklarının yardımıyla hapishanede ziyaret eder. Ben bu kutsi hizmeti size emanet ediyorum diyerek onlarla vedalaşır. Nur talebeleri onun bu sözlerini hastalığına ve yakında geçirmiş olduğu ameliyatına verirler. Ancak birkaç saat sonra Van Ulu Camii minarelerinden Yemen Bey'in vefat salasını duyarlar. Çaycı Emin Bey on yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış yedi günü köyüne, Van'dan köyüne dönerken şarampole yuvarlanan arabasının alev almasıyla yanarak vefat eder. Cenazesi binlerce kişinin iştirakıyla Ulu Cami'den alınarak Van Kabristanı'na defnedilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kütüb-ü Sitte'de geçen bir hadis-i şerifte yaralanarak, e, taunla yıkık altında kalarak, yırtıcı hayvanların yemesiyle, suda boğulmakla, ateşle yanmakla, karın sancısıyla, zatül cemp yani ateş titreme hastalığıyla ölmek şehitliktir buyurduğundan, zahiren feci gibi görünen bu akibet bu hadis-i şerif ile rahmete döndüğünden biz de ömrünü Risale-i Nur davasında feda eden bu aziz şehide rahmetler diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu programımızda, Portreler programımızda Çaycı Emin ağabeyi, yani Bediüzzaman Hazretlerine Kastamonu'da uzun yıllar hizmet etmiş olan Çaycı Emin ağabeyi tanımaya çalıştık. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.